Herkese merhaba dostlar. Crypto Lab YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kripto paraların teknolojilerinin detaylı şekilde incelemesini bulabilirsiniz. Aynı zamanda girmiş olduğunuz kripto para piyasasında finansal özgürlüğünüzü sağlamanıza yardımcı olmak amacıyla buradayız. Bu amacımıza destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu altcoin nedir video serisinden geliyor. Bugünkü videomuzun adı bu altcoin nedir? A M P. A M P'nin vizyonuna, misyonuna, teknolojisine, CoinMarketCap verileriyle temel teknik anlamdaki verilerine bakacağız. Güzel de bir gelişmesi, güzel bir haberi var. Kendisinin ilerleyen zamanlarda fiyatlanmasına sebep olacak iyi ve büyük şirketlerden bir tanesinden yatırım aldı. Kendisi daha doğrusu yatırım planlarına dahil edildi. Kendisinin tanımıyla başlayacak olursak, teminat bölümleri ve teminat yöneticileri sistemi aracılığıyla doğrulanabilir teminatlandırma için basit ama çok yönlü bir arayüz, arayüzü bulunan bir platform. Bu platform herhangi bir hesabı, uygulamayı ve hatta işlemleri de teminat altına almak ve Ethereum blok zincirinde doğrudan doğrulanabilen bakiyeleri taşımak için teminat yöneticileri gerektiğinde bu bölümlerde teminatı kilitleyebilen, serbest bırakabilen ve yeniden yönlendirebilen bir akıllı sözleşme platformu. A M P de bu platform içerisinde insanların fiziksel hayatla kripto para piyasasında ödemelerini teminatlı bir şekilde güven içerisinde yapabileceği bir platform oluşturmuş ve bu platformu Flexa altyapısıyla birlikte kullanmayı planlıyorlar. Şimdi Flexa altyapısı nedir diye de hemen hızlı bir şekilde geçelim, çok Flexa'ya dalmadan. Flexa hem şirketlerin hem de insanların birebir ödeme yapmasını sağlayabilmelerini planlayan bir altyapı. Bu altyapı içerisinde ödemeler, teminatlı bireysel harcamalar ve bunun gibi çok farklı ödeme durumları, ödeme durumları için oluşturulan dijital teminatlı bir altyapı. Bu altyapı müşterilerinin özellikle kripto para ödemesi yapmak istedikleri durumlarda kripto para ödeme altyapılarının bu zamana kadar bulunan eksiklikleri gidermek amacıyla kurulmuş bir platform. Bu ağ ciddi hype almış durumda, çok fazla kullanımı mevcut. Zaten burada Shopify partnerlikleri görüyorsunuz. Kurumsalların ödemelerini teminatlı bir şekilde almalarını tercih edeceğini ben düşünüyorum. Ve bu ağ ile birlikte ödemeler saniyeler içerisinde ve bir Q R kod okutma basitliğiyle hesaplarına aktarılabiliyor. Flexa bu işe yarıyor. A M P de Flexa'nın Twitter'ında detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Burada ne işe yaradığı her şeyi çok net bir şekilde anlatmışlar. Flexa'ya çok girmek istemiyorum. Çünkü artık Flexa tamamen A M P'nin gibi bir şey. O şekilde size anlatayım. Öyle daha iyi anlayacaksınız. Tekrar A M P'ye dönecek olursam A M P üzerinde Hangi platformlardan A M P ile birlikte teminat sağlayıp ödemeler yapabileceğini gör-, görüyorsunuz. Burada borsalar var, DeFi platformları var. Gördüğünüz üzere bu platformlar ilerleyen zamanlarda daha da büyüyecektir diye düşünüyorum. Zaten burada devasa platformlar olduğunu görüyoruz. Zapper var, Chainlink var, Coinbase, Gemini, Bittrex, Poloniex var. Burada Flexa'yı da görüyorsunuz. Balancer, Bancor, Dodo, Sushi, bir sürü DeFi platformu kendisinin üzerinde mevcut. Web sitesini detaylı bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Kripto para ekosisteminde ilerleyen zamanlarda DeFi entegrasyonunun büyüdüğü dönemleri de hesaba katacak olursak bu platformun kullanılma ihtimali çok yüksek. Zaten şu anda hali hazırda da kendisi kullanılabiliyor. Peki bu platform nasıl çalışıyor? Mantığı ne diye soranlar olacaktır. Mantığı şu. A M P'yi alıyorsunuz. DeFi platformları için A M P stake ediyorsunuz. Siz teminat sağladığınız için, yani transferler karşılığında teminat sağladığınız için size ödüller veriyor. Ve uygulamalar da Flexa gibi altyapı kullanıcı uygulamalar ve DeFi entegrasyonları da bu platform aracılığıyla teminatlı, güvenli ve hızlı ödemeler yapılabilmesini sağlıyor müşterilerine. O yüzden A M P birçok DeFi platformunda, A P I'larda, yani birçok uygulamada kripto para ödemesi yapmak isteyen ve yaptırmak isteyen uygulamalarda ilerleyen zamanlarda kullanımının çok çok artacağı bir altyapı olarak gözümüze çarpıyor. Asıl büyük haberlerinden birisine gelirsek, Grayscale yirmi dört Ocak'ta bir açıklama yaptı ve şu anda elinde bulunan ürünlerle ilgili bir paylaşım yaptı. Buraya A M P'yi kendileri eklediklerini, ekleme yaptıklarını söylemişler. Gri olan, buradaki yapmış oldukları açıklamada gri olan ürünün yeni ekleme yapıldığından bahsetmişler. Yani Grayscale gibi büyük bir yatırımcının, aynı zamanda kurumsalların yatırım yapmasını sağlayan bir yatırım firmasının da yatırım planları dahiline A M P'yi eklediğini ve yatırıma başladığını görebiliyoruz. Bu bizim için büyük bir artı, büyük bir avantaj. Çünkü Grayscale'in aldığı ortalamalarla A M P'ye yatırım yapma fırsatı insanların elinde olacak diye ben düşünüyorum. Burada tabii böyle de bir, şöyle de bir ayrıntı var. Grayscale'in istediği kadar sınırsız ortalama düşürebildiğini unutmayın. Kendileri dün en büyük fil alımını yapmışlardı. otuz altı dolardan itibaren yüklü şekilde fil almaya başladılar ve otuz altı dolardan düşüşüne devam ettiği sürece, filden bahsediyorum, Filecoin'den bahsediyorum. Düşüşüne devam ettiği sürece deli gibi fil ve Solana topluyorlar. Şu anda Filecoin'i dün itibariyle en büyük alımlarını yaptılar. altı bin beş yüz adet fil aldılar. Sadece bir kademede. Bu zamana kadar da aldıkları fil adeti elli bin civarı. Bunu da bilgilendirme olarak geçmek istedim. Elinde fil olan arkadaşlarım için bir bilgilendirme olsun. A M P'nin CoinMarketCap verilerine geçecek olursak yetmiş üçüncü sıraya kendisi oturmuş durumda. bir nokta bir milyar dolarlık bir market cap'i var. doksan iki milyar adet maksimum supply'si ve dolaşımda da kırk iki milyar adet mevcutmuş. Şu anda da otuz üç milyon dolarlık bir market cap'i mevcut. Düşmüş olduğu en düşük rakama baktığımızda sıfır nokta sıfır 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 yedi dolar ve çıkmış olduğu en yüksek fiyatı da on iki centmiş. Listelendiği borsalara bir göz atacak olursak Coinbase'de, Gemini'de, Binance'de, Uniswap'ı zaten saymıyorum. Çok pahalı fee ücretleri olduğu için.
Gate nokta i o, Bybit ve Bitstamp gibi burada Bittrex, Poloniex de var. Zaten partnerlerinde de görüyorsunuz. Birçok DeFi platformunda da kendisi var. Hatta bizim B T C Türk'te de mevcutmuş. Kendisi bir teminat tokeni, ödemeleri sağlayan bir teminat altyapısı sağladığından dolayı Grayscale'i kendisinin eklediğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda da market cap'inin de küçük olduğunu henüz düşünüyorum. bir milyar dolarlık market cap bir bu tarz büyük yatırımlar alabilme ihtimali olan bir proje için henüz düşük. Kendisi sekiz dokuz milyar dolar market cap'leri, on milyar dolar market cap'leri geçecektir diye tahmin ediyorum. Sosyal medyalarını aktif bir şekilde takip etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Burada Medium'ları mevcut. Twitter'da da mevcut. Hemen hızlı bir şekilde Twitter'a da bakacak olursak kırk üç bin altı yüz Twitter'da takipçi olduğunu görüyoruz. Birçok mevcut hali hazırda olan paraları desteklediğiniz stabil coinler de buna dahil olmak üzere zaten görüyorsunuz. Ve yine özelliklerinden detaylı bir şekilde bahsetmişler. Yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım kesinlikle sosyal medyalarını takip etsinler. Temel teknik anlamdaki verilerine gelecek olursak hareketin başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çektiğimizde sıfır yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı uzun vade ekümüle aralığı. Şimdi fiyat nerede? Burada görüyorsunuz. Uzun vade ekümüle aralığına gelmiş oturmuş. Tabii ki de bu fiyat düşüşü Bitcoin'den dolayı birçok altcoin bu durumda, bunu hepimiz biliyoruz. Burada neydi? Önemli olan her altcoin paylaştığımızda diyorduk ki kademe kademe yavaş yavaş alım yapın, acele etmeyin, bir kere de almayın. Yani bu coin'i örnek veriyorum, üç ay önce gören arkadaşlarım ya da iki ay önce gören arkadaşlarım all in girdiyseler şu an büyük zarardalar. Burada destekler mevcut. Desteklerden parça parça alacaksınız. Yani yavaş yavaş ekümüle ederek alacaksınız. Bu saatten sonra dört kademe alım planlamasıyla kendisi yatırım planına dahil edebilir. Şu anda bulunduğu yer birinci kademe alım ve sonrasında daha aşağıda sıfır nokta sıfır iki dolar ikinci kademe alım ve sıfır nokta sıfır on yedi dolar üçüncü kademe alım ve sıfır nokta sıfır bir dolarla sıfır nokta sıfır nokta sıfır yedi dolar dördüncü kademe, aslında dört kademe alım olmuş oldu. Burayı neden ben çizdim? Burası te- teknik anlamda gözükmüyor grafiklerde fakat burası hareketin başladığı yer olduğundan dolayı buraya da düşme ihtimali var. Tabii ki de buraya düşme ihtimali Bitcoin'in aşağıya doğru sert hareket etme ihtimaliyle olabilecek bir şeydir. Hani Bitcoin aşağıya doğru çok sert hareket etmezse bir silkeleme daha yaparlarsa çok güzel buradan ikinci destekten ya da bir altta seksen sekiz altıdan alım fırsatı verebilir. Uzun vade ekümüle alanında olan bir proje olduğundan dolayı aynı zamanda Grayscale'in de bu fiyatlardan yatırım yaptığını düşünürsek avantajlı bir yatırım gibi gözüküyor. Uzun vade yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım. Yukarıya doğru hareketlendiği zaman tabii böyle zınk diye çıkmayacaktır. Böyle ufak ufak hareketlerle çıkarsa burası kar alma alanıdır. Trade etmek isteyen arkadaşlarım için kar aldıktan sonra tekrar aşağıya düzeltmesinde satın alınabilir. Sonra yukarıya hareketi planlanabilir. Trade eden arkadaşlarım için kar alma alanı sıfır nokta sıfır sekiz dolarla sıfır nokta sıfır dokuz dolar bandıdır. Yukarıya doğru hedeflerine bakacak olursak sıfır nokta sıfır kırk sekiz dolar, sıfır nokta sıfır altı, sıfır nokta sıfır sekiz, on sent, on iki sent, on beş sent, on sekiz sent, yirmi iki sent, yirmi yedi sent, otuz iki sent, otuz yedi sent ve kırk iki sentlere kadar yukarıya doğru hedefi mevcut. Yani şu anda bulunduğu rakamdan ortalama on beş x gibi bir kar verme ihtimali kendisinde mevcut. Tabii ki de yatırım planlamanızı biliyorsunuz. Kesinlikle kendiniz yapmanız gerekiyor. Bu tarz yatırımlar kripto para piyasasında olduğumuzdan dolayı kararınızı sizin vermeniz gereken yatırımlar. Çünkü parayı kazanacak olan da kaybedecek olan da sizsiniz. Bir videolarımızın bilgilendirme amaçlı olduğunda biliyorsunuz. Bu tarz güzel projelerin ayrışmış ve ayrışmış ve fırsat projelerin gelmesine devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında Twitter, Telegram ve Discord linkleri mevcut. Bu linklere tıklayarak Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.